Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda sizlerle beraber Donanım Haber olarak İtopya'da toplamış olduğumuz D H Giraffe'i inceleyeceğiz. İçerisinde Core i beş on dört bin dört yüz F bulunmakta. Aynı zamanda Gigabyte'ın Windforce serisi R T X dört bin yetmişi bulunmakta. iki K odaklı bir sistemdir kendisi. Gelin detaylarına inelim. Kasadan başlayalım. PowerBoost'un fiyat performans odaklı Power Supply ile gelen kasalarından bir tanesini seçtik. yedi yüz elli watt seksen Plus sertifikalı bir Power Supply ile beraber gelmekte. Mid Tower form faktöründe. Kompakt Mid Tower'lar gibi küçük değil arkadaşlar. İçerisindeki manevra kabiliyetiniz daha fazla. Aynı zamanda termal bütçesi de daha fazla. Önünde mesh metal malzeme görüyorsunuz. Genel olarak plastik yoğunluğu daha fazla ama mesh metal malzeme, arkasında üç tane fan, A R G B fanlar çerçevesi içi ayrıca farklı renklerde yanabiliyor. Egzoz tarafında da bir tane var. Toplamda dört tane fan çıkmış oluyor. Ekstra harcama yapmanıza gerek kalmamış oluyor. Temperli camla beraber gelmekte. Buradan yani vidalarından sökmek yerine arkadan tek bir vida söküyorsunuz ve camı çıkarabiliyorsunuz. Zaten sık sık sökeceğiniz bir kasa, bir sistem olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Sonrasında üzerinde bir toz filtresi bulunmakta. İçerisinde toz yağmasın diye üzerinde üç tane tip A portu görüyorsunuz. Genel olarak ayaklarımızı yerden kesiyor. Fiyat performans açısından güzel bir kurulum. Hani içerisindeki fanlardan bahsediyorum. Bir de power supply ile beraber geldiği için hani bu kadar güçlü power supply ihtiyacımız yok ama fiyatı iyiydi. Bu sistemde tercih ettik. Sisteme ev sahipliği yapan anakarta geldiğimizde Gigabyte'ın H altı yüz on M H V iki. Yani biraz karışık gelebilir ama giriş segmenti bir anakarttır. Fiyat performans odaklıdır. E, altı fazladır. Üzerine taktığımız işlemciyi besleyebiliyor. Sonrasında D D R beş RAM takabiliyorsunuz ve Gen dört S S D de takabiliyorsunuz. Bir sürü sistemde kullandığımız için garanti çözümlerden bir tanesi. Daha çok giriş segmentinde kullandığımız anakartlardan ama hani anakarttan birazcık tasarruf edeyim, şundan birazcık daha tasarruf edeyim, ekran kartına yatırayım dediğinizde karşınıza çıkabilecek çözümlerden bir tanesi, düzgün çalışıyor. Dediğim gibi arkasında altı tane, üstünde de üç tane tip A portu ile beraber toplam dokuz port. Ben diyorum ki minimum sekiz olsun. Giriş orta segment hiç fark etmez. Minimum sekiz olmalı. Burada dokuz port işinizi görecektir diye düşünüyorum. Sistemin kalbinde Intel'in on dördüncü nesil Core i beş on dört bin dört yüz F'sini kullandık. altı performans çekirdeği ile beraber geliyor. dört enerji verimliliği çekirdeği. Toplam on altı izlekli bir işlemci. Şu anda oyundaki çalışma frekansını da görmektesiniz. İyi bir fiyata yakaladığınız sürece on dört bin dört yüz F'de gayet tercih edilebilecek işlemcilerden bir tanesi. Orada A M D'nin şu çözümü bu çözümü olabilir falan diye düşünüyorsunuz. Kesinlikle haklısınız. Ama fiyatı iyi yakalarsanız gayet tercih edilebilecek bir işlemci. İşlemciye eşlik eden RAM'e geldiğimizde Goodram I R D M on altı gigabayt tek modül beş bin altı yüz megahertz'te çalışan RAM'i taktık bu sisteme. Düzgün çalışıyor arkadaşlar. Fiyat performans odaklı bir marka zaten genel olarak Goodram ve sistemlerde bazen şey olabiliyor, işte destekli listesinde olsa dahi hani RAM listesine bakıyorsun, e, çalışmadığı veya mavi ekran çıkardığı durumlar olabiliyor. Biz teker teker böyle tak çıkar tak çıkar, şu RAM iyi çalıştı, bu RAM kötü çalıştı diye denemeler yapıyoruz. Goodram I R D M fiyat performansı da iyi, düzgün de çalışıyor.
Bu sistemde kullandık. Depolama tarafında da Goodram'i tercih ettik. Yine fiyat performansından dolayı. Goodram P X altı yüz olarak geçiyor. Gen dört bir N V M E S S D'dir. M iki formundadır. beş gigabayt bölü saniyeye kadar okuma hızlarından bahsediliyor ama tabii ki doldurduktan sonraki performansı nedir diye ölçtüğümüzde yüzde yetmiş beşin üzerinde bir dolulukla beraber şu anda görmüş olduğunuz performansı sunuyor. E bu ne demek oluyor aslında? Açılırken kapatılırken oyun yükleme sürelerinde herhangi bir problem olmamakla birlikte hani diyelim ki bir terabayt yetmedi size. Yükseltebilirsiniz. Özel işleme seçeneklerinde farklı markalar, farklı kapasiteler mevcut arkadaşlar. Ve bir oyuncunun en çok önemsediği kısma ekran kartına geldiğimizde Gigabyte'ın Windforce serisi R T X dört bin yetmişi on iki gigabaytlık bir ekran kartıdır kendisi. Üzerindeki soğutucu bloğu, üç fanlı yapı, yani gayet güzel bir şekilde soğutma sağlıyor. Bunu nerede görüyoruz? Oyunlara bir giriyorum. yüzde yüzlük altında ekran kartı elli altı, elli yedi, elli sekiz derece civarlarında çalışmakla beraber e, fan devri de yüksek değil. Coil whine duymuyorum. Ne power supply'dan ne ekran kartından. Gayet güzel, serin, çalışan bir ekran kartıdır kendisi. dört bin yetmişler arasında güzel bir yerdedir, onu söyleyeyim. Sonrasında Nvidia teknolojilerinden faydalanmak istediğinizde, D L S S, D L S S açmak istediğinizde, FrameGen açmak istediğinizde oyuna göre değişmekle beraber iki ila üç kat arası performans artışı olabiliyor. Nvidia üç katı diyor ama çoğu oyunda iki katı civarlarında geziyor. Oyundan oyuna da değişiyor, güncellemeden güncellemeye de değişiyor. Kendiniz görüp denemeniz lazım ama iki K için kurduğumuz bir sistemde mesela iki K yüz seksen hertz'i beslemek için D L S S açın, kalite modunda açın, FrameGen açın, çok değiştiriyor. Özellikle Cyberpunk gibi oyunlarda. Dolayısıyla bu ekran kartı güzel, segmenti düşünüldüğünde yani R T X dört bin yetmişler arasında iyi bir yerde. Test şartlarına geldiğimizde Windows on bir Pro kullandım. Bütün güncellemelerini yaptım. Anakartın BIOS güncellemesini yaptım. RAM'in X M P'sini açtım tam hızında çalışsın diye. Ekran kartını da son model sürücüyle beraber güncelledim. Devamında da Full H D iki K ve dört K olarak test ettim. Test sonuçlarını görelim.
Thought Dex was the best.
Rogue was lining up jobs when
Stabilitesi ve termal performansına geldiğimizde üç D Mark'ın Steel Nomad testini uyguladığımda yüzde doksan dokuzun üzerinde skor alabildi. Yani kaba tabirle sabahtan akşama kadar oyunda oynasanız yüzde doksan dokuzun üzerinde bir değerle aynı performansı, benzer performansı görebileceğiniz anlamına geliyor. Steel Nomad skorunu da paylaşıyorum. Bu kasa olur, bir başka kasa olur, bir başka sitedeki başka kasa olur. Kıyaslama yaparken bu skoru kullanmanızı rica ediyorum. Neden? Oyunlarda alınan kare saniyeler üzerinden kıyaslama yaparsanız oyunun optimizasyonu işte şuna buna olabiliyor. E, dolayısıyla ne oluyor? Düzgün bir kıyaslama platformu oluşturmamış oluyor. Siz o yüzden bu skoru kullanın. Objektif, tarafsız bir skordur, bilginiz olsun. C P U, G P U kullanım durumuna geldiğimizde triple A oyunlarda G P U kullanımının yüzde doksan yedi doksan dokuz civarlarında gezdiğini göreceksiniz. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Çalışma frekansında, çalışma sıcaklığında, tükettiği güçte herhangi bir problem bulunmuyor. Ama diyelim ki dört yüz beş yüz kare saniye aldığınız rekabetçi bir oyuna geldiğinizde G P U kullanımının düştüğünü görebilirsiniz. E, bu şundan kaynaklanıyor. Evet, artık hani C P U'nun, C P U ağırlıklı bir oyunsa özellikle limitlerine geldiğiniz anlamına geliyor ama aldığınız kare saniyelere bir bakın. dört yüz beş yüz kare saniye almışsınız. Yani grafik ayarlarını da minimuma çekmişsiniz rekabetçi oyuncu olarak. dört yüz beş yüz kare saniye alıyorsunuz zaten. G P U kullanımı biraz düşmüş olsa önemli değil. Çünkü orada C P U'nun sınırlarına ulaşmış oluyorsunuz ama herhangi bir darboğaz durumu var mı? Arkadaşlar bu kasanın bütçesi belli, topladığımız sistem belli. Herhangi bir darboğaz durumu yok. Sadece G P U kullanımında oyundan oyuna değişebilecek bir takım şeylerden bahsediyorum. Bu arada işlemcinin, e, soğutucusunda özel tasarım bir, e, soğutucu seçtik. Stok bir tasarım değil. E, Strong uygun fiyatlı çözümlerden bir tanesi. Sıvı soğutucu veyahut daha büyük bloklu bir, e, hava soğutucu isterseniz arkadaşlar özelleştirme seçeneklerinde mevcut. Ha, bunun üstüne çok çıkmaya gerek var mı on dört bin dört yüz F için? Bence gerek yok. Çalışma sıcaklığında herhangi bir problem yok. Videonun sonuna geldiğimizde donanım haber olarak İtopya'da toplamış olduğumuz D H giraffe içerisinde on dördüncü nesil Intel Core i beş on dört bin dört yüz F bulunmakta ve Gigabyte'ın WindForce serisi, WindForce O C serisi hatta R T X dört bin yetmişi bulunuyor. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Performansını, termal performansını, oyunlarda göstermiş olduğu başarımı artık biliyorsunuz. Eğer ki kafanıza yattıysa geç kalmamakta fayda var. Açıklama kısmında bir link olacak. Oradan güncel fiyatını görebilir, satın alabilirsiniz. Çünkü stoklar sınırsız değil. Yani kim olursanız olun öyle bin, iki bin, üç bin adet bu kasalardan stok ayarlayamıyorsunuz. Markalarla görüştüğünüzde belli bir stok için belli bir indirim sağlayabiliyorlar. Bilginiz olsun. Yani dediğim gibi kafanıza yattıysa sadece geç kalmayın. Yatmadıysa orası başka. Yani o tamamen sizin kullanıcı olarak vermiş olacağınız karardır. Biz en uygun fiyatları yakalamaya çalışıyoruz. Kullanıcı olarak mutlaka araştırmanızı yapın arkadaşlar. Ama kafanıza yattıysa da geç kalmayın. İşin özeti bu. Evet, videoyu beğendiniz mi, faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz bizleri desteklemek için. Değinmediğimiz bir şey varsa yorumlar kısmına yazın. Bana şahsi hesabım üzerinden de erişebilirsiniz. Görüşürüz, hoşça kalın.